Fiko baskın bu. Ne oluyor lan? He, baskın.
Sen burada bekle.
Asıl sen bekle.
Ali Rıza olabilir. Burada bekle.
Fiko! Fiko gitme Fiko! Fiko! Fiko gel buraya Fiko! Gel Ali Rıza gel. Gel hadi.
Dur bakalım 7 numara. Nereye? Daha konuşacağız. Sen anlatacaksın. Ben dinleyeceğim. Anlat bakalım Muzaffer Efendi. Tasmanı tutan kimler? Kim için sattın davanı?
Anlatmazsam öldürecek misin?
Seni ihanet ettiğin devlete teslim edeceğim. Onlar güzelce öttürür. Ha diyelim kurtuldun. O zaman da işini gölgeler bitirecek. Öyle de battın böyle de. Anlat.
Gel Ali Rıza gel. Gel buradayım. Bir yere kaçmıyorum. Gel. Buradayım. Bu gece bitireceğiz her şeyi gel.
Vay be. Başa döndük ha.
Sona geldik.
Vay be taksici. İtiraf et. Pişmansın değil mi? O gece taksinden indiğine, karıştığına pişmansın değil mi? Çok kaybettin taksici. Arkadaşlarını, babanı, kardeşini. Ben de çok kaybettim. Babamı, abimi. Görüyorsun ya taksici. Kaybettik. Ama bu iş böyle. Kazanan yok. Bu dünya böyle. Sadece kaybedenler var.
Kaybeden sensin Ersoylu. Kız kardeşimin, babamın intikamını alacağım diye yemin ettim. Şimdi yeminimi tutuyorum. Seni de, senin gibileri besleyenleri de bitirdim. Ben kazandım, kabul et.
Ama tarih beni yazacak. Çünkü kral benim. Tarih hep kralları yazar.
Yanlışın var Ersoylu. Tarih krallara boyun eğmeyenleri yazar.
Bitti mi Haşmet Ağa?
Bitti evlat. Bitti.
Paralar?
Asıl sahiplerine dağıtılıyor.